Merhabalar, ben Doktor Fizyo. Bugün neden bazı insanlar parayı kovalamadan zenginleşiyor sorusuna cevap vermek istiyorum. Hayatın içinde sık sık şahit oluruz. Bazı insanlar parayı büyük bir tutkuyla kovalamadan adeta kendiliğinden zenginleşirler. Öte yandan ne kadar uğraşırsa uğraşsın, çabaları karşılığını alamayan, sürekli para darlığı çeken birçok kişi vardır. Bu durum, para kazanmak neden bazılarımız için daha kolay sorusunu beraberinde getirir. Bu sorunun yanıtı genellikle maddi dünyanın ötesinde yatar. Para sadece bir araçtır. Zenginlik ise çok daha derin ve çok boyutlu bir kavramdır. İnsanların maddi zenginlik yolunda farklı deneyimler yaşamalarının ardında bilinçaltı programlar, değer algısı, zihinsel frekanslar ve hatta doğum haritalarındaki astrolojik etkiler gibi karmaşık ama birbirine bağlı birçok unsur vardır. Bugün bu karmaşık yapıyı bilimsel araştırmalar, ruhsal yaklaşımlar ve astrolojik perspektifle birlikte inceleyeceğiz. Amacımız, para peşinde koşmak mı yoksa kendi değerinizi bilmek mi sizi gerçekten zengin yapar sorusuna derinlemesine yanıtlar bulmak. Para ile ilişkimiz çoğu zaman farkında olmadan çocuklukta şekillenir. Ailemizden, çevremizden ve toplumdan aldığımız mesajlar bilinçaltımıza kazınır ve yetişkinlikte paraya karşı tutumumuzu belirler. Örneğin, para kazanmak zordur, para harcamak kötü bir şeydir veya ben zengin olmaya layık değilim gibi inançlar para çekme gücümüzü doğrudan etkiler. Doktor Bruce Lipton'un epigenetik üzerine yaptığı çalışmalar, çevresel ve duygusal koşulların gen ifadesini değiştirebileceğini ortaya koyar. Bu da demek oluyor ki, bilinçaltımızdaki negatif para kodları, genetik mirasımızı bile etkileyerek maddi durumumuzu şekillendirebilir. Kendi değerini bilen ve içsel olarak kendini kabul eden kişiler, bu olumsuz kodları dönüştürme kapasitesine sahiptir. Böyle bireyler, daha yüksek bir bolluk frekansına geçerek parayı kendilerine çekmeye başlarlar. Burada önemli olan, parayı dışarıda aramak yerine kişinin önce kendi değerini tanıması ve kabul etmesidir. Bolluk zihniyeti, yani abundance mindset, sadece pozitif düşünmekten ibaret değildir. Stanford Üniversitesi'nden psikolog Carol Dweck'in yaptığı Growth Mindset, gelişim odaklı zihniyet çalışmaları, bireylerin öğrenmeye ve gelişmeye açık olduklarında başarı ve refah düzeylerinin yükseldiğini gösteriyor.
Bu zihniyet, para konusundaki engelleri aşmak için kritik bir temel oluşturur. Beynimiz, sinaptik bağlantılar aracılığıyla öğrenir ve değişir. Niyet ve bilinçli farkındalık, yeni düşünce kalıplarının oluşmasını sağlar. Meditasyon ve olumlamalar gibi pratiklerle zihin, bolluk frekansına ayarlanabilir. Böylece kişi, potansiyelini gerçekleştirmek için daha uygun sinirsel yollar yaratır. Bilimsel olarak bu süreç nöroplastisite olarak adlandırılır ve beynimizin esnekliğini ifade eder. Nöroplastisite sayesinde eski ve sınırlayıcı para inançları yerini daha geniş ve özgürleştirici düşüncelere bırakabilir. Paraya ve zenginliğe yaklaşım sadece maddi ve zihinsel düzeyde kalmaz. Ruhsal boyut da bu sürecin önemli bir parçasıdır. Spiritüel zenginlik, evrenle uyum içinde olmak ve enerjilerini doğru kullanmak anlamına gelir. Bu yaklaşımda vermek ve almak döngüsü bir denge içinde işler. David R. Hawkins'in Power versus Force adlı eserinde vurguladığı gibi, yüksek titreşimli enerjiye sahip insanlar çevrelerine pozitif etki yayar ve bu enerjiyi geri alırlar. Bu bağlamda kişi sadece kendi çıkarı için değil, başkalarına fayda sağlayacak şekilde değer üretirse, bolluk ve zenginlik doğal olarak hayatına akar. Evren, niyetleri okur ve hizmet odaklı bilinçle çalışanları ödüllendirir. Bu nedenle sadece parayı hedeflemek yerine değer yaratmak ve katkı sağlamak öncelik olmalıdır. Astroloji, doğum haritamızdaki gezegenlerin, evlerin ve burçların bize maddi konulardaki potansiyellerimizi ve zorluklarımızı nasıl gösterdiğini anlamamıza yardımcı olur. Özellikle zenginlik ve değer teması, haritanın belirli noktalarında kendini güçlü biçimde gösterir. İkinci ev, maddi değerler evi. Bu ev, kişinin para kazanma yeteneği, maddi kaynakları ve kendine biçtiği değeri temsil eder. İkinci evde güçlü gezegenlere sahip kişiler genellikle maddi konularda şanslıdırlar. Sekizinci ev, ortak kaynaklar ve dönüşüm evi. Miras, ortak yatırımlar ve krizler bu evle ilişkilidir. Sekizinci evdeki pozitif açılar, kişinin zor durumlarda bile maddi kaynakları dönüştürebileceğini gösterir. Venüs ve Jüpiter. Venüs, değer, güzellik ve çekicilik gezegenidir. Jüpiter ise bolluk, şans ve genişleme gezegenidir. Bu iki gezegenin haritadaki konumu, maddi bolluk ve değer algısına ışık tutar. Boğa, Oğlak ve Yay burçları. Boğa, maddi güvenlik ve değerle. Oğlak, disiplin ve kariyerle. Yay ise genişleme ve şansla ilişkilendirilir. Bu burçlarda belirgin yerleşimlerin olması, maddi potansiyelin ipuçlarını verir. Kuzey Ay düğümü, kişinin hayat yolunu ve karmasını gösterir. Kuzey Ay düğümü maddi konularla uyumluysa, kişi maddi bolluk yolunda evrimsel bir görev üstlenmiş olabilir. Özetle, astrolojik harita sadece para kazanma yeteneği değil, kişinin değeri nasıl gördüğü, maddi kaynaklarla nasıl ilişki kurduğu hakkında da derin ipuçları taşır. Günümüzde, özellikle sosyal medya çağında birçok kişi kısa vadeli kazançların peşinden koşuyor. Ancak gerçek zenginlik sadece para kazanmak değil, kalıcı ve anlamlı değer üretmektir. Değer üretmek, insanlara fayda sağlamak, onların hayatlarını iyileştirmek ve kalıcı bir etki bırakmak demektir. Gerçek anlamda değer üreten insanlar, yaptıkları işte tutkuya sahiptir ve bu tutkuyu başkalarına aktarır. Bu kişiler zamanla itibar kazanır, çevrelerinde güven oluşturur ve böylece maddi gelirleri de doğal olarak artar. Örneğin, içerik üreticileri, sanatçılar, danışmanlar ya da sosyal hizmet alanında çalışanlar, çoğu zaman para peşinde olmadan önce insanlara gerçek değer sunmayı amaçlarlar. Bu nedenle uzun vadede daha sürdürülebilir başarı ve zenginlik elde ederler. Bu perspektiften bakıldığında para sadece bu değer yaratmanın bir yan ürünü haline gelir. Kısa vadede para kazanmak için uğraşanlar ise genellikle tatminsizlik ve stres yaşar. Çünkü bu yol sürdürülebilir değildir. Zenginlik arayışı çoğu zaman dış dünyaya odaklanırken en büyük zenginliğin içimizde olduğunu unuturuz. Kendine dönmek, yani kendi öz değerini keşfetmek ve kabullenmek, maddi ve manevi anlamda gerçek bolluğun kapılarını açar. Simon Sinek'in Start with Why yaklaşımı, insanların nedenlerini keşfetmesinin hem kişisel hem de profesyonel hayatlarında sürdürülebilir başarı getirdiğini gösterir. Bu neden, yani içsel değer, kişiyi motive eder, yönlendirir ve çevresine olumlu bir enerji yaymasını sağlar. Kendine sadık kalan ve içindeki değeri keşfeden bireyler, başkalarının onayına veya paraya olan ihtiyaçlarını azaltır. Böylece maddi kazançlar da doğal olarak gelir çünkü evrensel enerji bu kişileri destekler. Bu bölümde zenginliğin aslında bir kimlik ve bilinç meselesi olduğunu anlamak önemlidir. Dışarıdan gelen maddi zenginlik, kişinin içsel değer algısıyla doğru orantılıdır. Günümüzde para sadece bir değişim aracı olmaktan çıkarak birçok insan için stres, kaygı ve hatta kimlik krizinin kaynağı haline geldi. Hızla değişen ekonomik koşullar, iş güvencesizliği, artan yaşam maliyetleri ve finansal belirsizlikler, bireylerin para ile ilişkisini karmaşıklaştırıyor.
Sosyal medya ve reklamların yarattığı başarı ve zenginlik algısı, insanların gerçekçi olmayan hedeflere yönelmesine sebep olurken, maddi yetersizlik duygusu da özgüveni ve öz değeri olumsuz etkiliyor. Bu döngü, pek çok kişinin para kazanma motivasyonunu düşürürken, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal sağlığını da tehdit ediyor. Dolayısıyla günümüzün para sorunları sadece ekonomik değil, psikolojik ve sosyal boyutlarıyla da ele alınması gereken çok katmanlı bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Para ve değeri hayatına çekmek için sadece teorik bilgi yeterli değildir. Bunu pratiğe dökmek gerekir. İşte değer temelli zenginleşme yolunda uygulayabileceğin üç etkili içsel pratik. bir. Kendi değerini kabul et ve onayla. Her sabah aynanın karşısına geçip "ben değerliyim ve bolluğu hak ediyorum" gibi olumlamalar yapabilirsin. Bu küçük ama güçlü adım, bilinçaltındaki para blokajlarını yumuşatır. iki. Değer üreten hedefler. Belirle. Para kazanmak amaç değil, araçtır. Kendine, bu iş aktiviteyle kimlere nasıl değer katabilirim sorusunu sor. Değer odaklı hedefler seni motive eder ve sürdürülebilir başarı getirir. üç. Enerjini yükselt ve paylaş. Kendi enerjini yüksek tutmak için meditasyon, doğa yürüyüşleri ya da sevdiğin hobilerle zaman geçir. Ayrıca başkalarına yardım etmek ve vermek, evrenden sana geri dönen bolluğu artırır. Unutma, zenginlik dışarıda değil, içinde başlar. Parayı kovalamak yerine önce kendi değerinle uyumlan. Değerini bulduğunda evren seni de bu yolda destekler. Kendini tanımak için çıktığın bu yolda yargılardan arınmış bir zihinle para kanallarını açmak, uzman bir mentörün desteğiyle kesinlikle mümkündür. Hem astroloji, hem fizyonomi, hem de bilinçaltı teknikleri ışığında alacağın danışmanlıkla hayatının en büyük yatırımını yapmış olacaksın. Umarım bugün neden bazı insanlar parayı kovalamadan zenginleşiyor sorusuna vermek istediğim cevapla zihninde bir farkındalık çapası oluşturabilmişimdir. Bu çapa ben olmasam da çalışacak ve sana yardımcı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.